Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben Eflin.
Ben de Ferhan ablanız. Bu arada arkadaşlar Tuana'nın neden sesi çıkmıyor?
Biraz nezle oldu.
<laughs> Azıcık nezle olmuş Tuana okulun ilk günleri.
Ve çok kötü yani, ağzımda af çıktı. Ayağıma çivi battı. Ayağım hala acıyor. Ayağımın üzerine basamıyorum.
Nazar değdi.
Burnum akıyor. Bazen böyle hapşuracak gibi olup hapşuramıyorum. Boğuluyorum.
Hepsi üst üstüne geldi. Ama iyi miyiz? Neşemiz nasıl kızlar?
Ben mutluyum.
İyi. Yarın okul açılacağı için mutluyum.
Eflin sen zaten bakın mutluyum dedi, tipinden de belli.
Ben mutluyum.
Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce şunu sormak istiyorum. Sizler kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Çok merak ediyoruz. Hangi şehirlerde yaşıyorsunuz? Onu da merak ediyoruz.
Evet.
Lütfen bunu yorumlara yazın. Kaçıncı sınıfa geçtiniz ve hangi şehirde yaşıyorsunuz? Bu arada videoya ne istiyoruz?
Like.
Like, evet, koca kış videolarımızın sürekli sürekli devam etmesi için videomuza en az on bin like istiyoruz önerilerimizin artması için. Hazır mıyız kızlar çantaları için? Siz bizden ne zamandır bu videoyu istiyordunuz? Çantamda ne var videosu.
Evet.
Biz ancak çekebiliyoruz hafta sonu size ve sıcağı sıcağına yayınlayacağız. Tuana'nın genellikle yüzde doksan dokuz kullandığı okul çantası bu. Hatta yüzde yüz değil mi Tuana son zamanlarda?
Evet.
yüzde yüz bunu kullanıyor. Eflin yüzde elli.
Benim yüzde elli.
Eflin arada, arada değiştirebiliyor arkadaşlar.
Ben değiştiriyorum arada.
Şimdi <laughs> Tuana bunu takıyor aynen.
Yok, ben bütün sene bunu takarım.
Önce kimden başlasak? Eflin'in çantasından mı, Tuana'nın çantasından mı? Valla burada bir is-, burada bir istekli gördüm ben.
Taş kağıt makas yapalım.
Hayır, bence ben başlayayım. Ben
Tamam.
Ne o zaman o ben başlayayım ben
başlayayım.
Kabulüm ben.
başlayayım dediğinize göre taş kağıt makas.
Hayır hayır, o başlasın.
Neden?
Kabul et, açalım.
Neden kız? Önce ben başlayayım demiştin ya.
Vazgeçtim.
Açıyorum artık.
Neyse. Bu arada Eflin'in odasındayız arkadaşlar.
İlk çantamın kenarlarına bakacağım. Çünkü çantamın kenarlarına da bir şey koyulmuştu.
Evet. Tamam. Tuana ile başladık. Bu ne?
Benim böyle silme peçeteleri.
Peçetelerimiz. Aynen, Tuana cuma günde birazcık çünkü hafif böyle nezle gibiydi.
Cuma değil hatta.
Perşembe miydi annem?
Bir gün oldu. Sonra bitti.
Evet.
Sonra şimdi
yüzde doksan annem sen terliyorsun. Terini koruyamıyorsun.
Evet ya, benim de sırtım çok terliyor.
Değil mi? Evet ama sen çıkarıyorsun hemen, değiştiriyorsun.
Evet, öğlen terlediğim için.
Terini koruyorsun değil mi aşkım? Evet, şimdi Tuana'nın çantasını başlayalım kurcalamaya arkadaşlar.
şimdi ilk önce kalemlikten başlayalım o zaman.
Önce kalemlik.
Kalemliğimizde e, ne var? Kalemlerimiz var.
Neler var bakalım.
Şöyle lip balmım var bir tane.
Evet.
Ee, böyle bir tükenmez kalem ve kurşun kalemimiz var.
Tamam, çok güzel.
İki tane fosforlu kalemim var. Şöyle.
Tamam, highlighter değil mi bunlar?
Evet.
Yanlış anlamadıysam.
Bir tane daha kurşun kalem.
Evet.
Sonra e, mavi tükenmez ve kırmızı tükenmez.
Nice.
Uç ve serve.
Evet, silgin var mı annem? Ben silgi göremedim.
Var aslında. Var.
Heh, silgi de burada. Tamam, kalem kutumuza baktık.
Evet.
Başka neler var? Bu arada çanta cumadan kaldı arkadaşlar. Cuma günü okul dönüşü.
Ceviz.
Ceviz.
Fındık bitti.
Fındık bitti. Değil mi? Cevizler birazcık Tuana azıcık geçmiş mi zaman annem?
Hı hı.
Değil mi? Kırılmış almıştık arkadaşlar.
Sevmedim.
Ben de bunu şey yapalım biz böyle e, çok azıcık zamanı geçmiş gibi şeylerin, kurabiyelerin içine falan koyalım en iyisi.
Biyoloji ve kimya defterim.
Evet, yazılarını görebilir miyiz?
Şöyle.
Evet Eflin Hanım. Eflin Hanım neler kurcalıyorsunuz?
Burada şöyle.
<laughs> Niye çıkarıyorsun? Neden çıkardın fındığı?
Benim kabımı almış o yüzden.
Yemediğin, hayır yemediği aklına geldi. Senin kabın derken annem o kaplardan çok Eflin'le paylaşabilirsiniz. O sorun değil.
Evet, zaten elli beş tane var maşallah.
Aynen öyle. Bu ne defteri annem?
Sonra
Biyoloji.
Biyoloji defteri.
Ee, sonra
Benim yazlarım henüz berbat.
<laughs> İngilizce kitaplarınız.
İngilizce kitaplarım var böyle.
Bu arada arkadaşlar Tuana'da bir okul değişikliği söz konusu. Bununla ilgili video e, sanırım yarın Tuana'nın kanalına gelebilir. O yüzden takipte kalın ve Tuana Zeybek kanalında takibe alıp bildirimlerini açın.
Biyoloji defteri. Biyoloji kitabı pardon.
Eflin seninkisini az sonra göstereceğim. O Tuana'nın senin mi?
Benim.
Tamam, seninkisini az sonra göstereceğim.
Gözlerim çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel. Evet anneciğim.
Sonra burada bir tane T Y T föyüm var böyle.
Hı hı.
Ee, şiir defterim var. Şiir defterimi göstermek isterdim ama şiirlerimin hiçbirinin patenti yok ve çok iyi şiirler olduğunu düşünüyorum. Biraz narsistlik olmasın ama öyle.
O zaman şu an göstermiyoruz. <laughs> Şu an göstermiyoruz.
Ee, sonra böyle bir okulun şeyi.
Denemesi.
Deneme değil bu.
Bu ne? Ha, bir, ne o annem? Bakamadım.
Mentörle de olacak bir şey.
Ha, tamam.
Bunu e, edebiyat dersinde böyle işliyoruz. Hoca direkt defter yerine böyle bir şey yaptırmış.
Tamam.
Ve acil durum çantam.
Acil durum çantasında neler var?
Acil durum çantam.
Tabii Tuana da sabahtan akşama okulda oluyor. Yani sabah sekizde gidiyor, akşam beş buçuk. Beş buçuğa kadar okulda. Dolayısıyla okulda ihtiyaçları var. Malum telleri de var dişlerinde.
Evet.
Özel bakımlar gerekiyor.
Deodorantımız klasik.
Evet.
E, diş macunumuz.
Diş macunu.
Bu çay, kahve falan özel.
Hı hı.
E, listerinimiz. Bu arada karbi listerin çok az.
Evet. Bu arada Tuana dişlerini fırçalamazsa arkadaşlar diş tellerinin altında ileriki zamanlarda leke kalıyor ve o hiçbir zaman hayatı boyunca geçmiyor.
Lastik
Annem lastik şu an takılı mı? Gece taktın mı?
değil, takayım bari. Yok.
Oo, o zaman onu takalım.
Şöyle bunu kenara çıkarayım.
Geceleri özellikle tak ki çünkü tedavin hızlı olarak süre geçmeden olsun.
Şöyle bir diş ipi. Ve böyle de bir diş fırçası.
Diş fırçası. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tuana ceplerinin yanlarında.
Bir şey yok işte, peçete.
He, önünde falan.
Önünde de bir şey yok. Sadece fırça var.
He, bir şey yok yani. Çanta şu an boş mu?
Başka bir şey yok çantada.
Başka bir şey yok. Çanta, Tuana'nın çantası bu kadar <laughs> arkadaşlar.
Evet.
Burada çok çok heyecanlanan bir kız görüyorum. Eflin'in cumadan kalma çantası fındığı çıkardı.
Bunda attırdım.
Eflin'e fındığı koyalı üç gün, yani üç hafta perşembe, cum, e, çarşamba, perşembe, cuma günü koydum.
Ben unutuyorum. Ben unutuyorum.
Anneciğim ama ben sana çerez yemen lazım diyorum.
Ama unutuyorum.
Kuru yemiş tarzında. Neyse hadi aç bakalım senin neler var.
Hangisinden başlayalım siz seçin.
Önce ön cepten başlayalım.
Buradan.
Tuana bu arada senin harçlığın bitti herhalde. Para görmedim hiç.
Cüzdan da görmedim.
Bitti.
Yoksa hafta sonu kullandın mı cüzdanını çıkarıp? Çünkü cüzdanın
Para yok.
on beş T
var.
Para yok.
L'miz var.
Para, para yok.
Var bak.
Benim burada on beş T L'm var.
Eflin'in on beş T L'si var. Tuana hafta sonu arkadaşlar dışarıya çıktı arkadaşıyla. Belki paraların hepsini toplamış olabilir.
Arkadaşlar
Kağıt sabun.
Kirli çıkı para biriktiriyor.
para yok. Benim hiçbir zaman param yoktur.
Kağıt sabunum var.
<laughs>
O ne?
Sorarsanız.
Bu sabun gösterebilir misin tatlım, el sabunu?
Kağıt sabun.
Eflin.
Şöyle kağıt şeklinde alıyorsun.
Ay odaklayamadım.
Alıyorsun, suyu değdiriyorsun böyle.
Hı hı.
Ben deneyeceğim bir tane.
Hemen oluyor. Tamam.
Versene bir tane deneyeceğim ben.
Al.
Çok merak ettim.
Ondan sonra yirmi lira.
yirmi liram var.
Oo, zenginsin Eflin. otuz beş T L'si oldu bu arada Eflin'in.
Daha fazla biriktiriyorum da normalde.
Evet, Eflin de bu arada para biriktiriyor. Evi, evin anahtarı var.
Anahtarım var.
Orada ben de bunlardan istiyorum ya.
Başka neler var bakalım.
E olmuyor.
Evet. <laughs> Anneciğim o suyla eriyor.
Zenginim biraz.
Hay maşallah, bozuk paraları da var.
Bunu patlatacağım. Ya da sadaka vereceğim.
Oo, kuzum benim. Anneciğim bu arada şey, paralarını da biriktirelim.
Ablamın bana hediye ettiği kalem.
Tamam, kalemimiz. Çok güzel. Burada ezan okunuyor azizallah.
Yine para.
Yine para.
Arkadaşlar ben şöyle örnek göstereceğim. Bakın ne oldu.
Şimdi
Tamam anneciğim.
Hayır benim abla.
Sen kapıya da bir bak anneciğim. Evet, defterimiz var.
İngilizce defterim. Şöyle sadece bir sayfa yazı yazdım.
Sadece bir sayfa mı ders gördünüz?
Henüz. Evet.
Neden?
Çünkü İngilizce dersimiz artık çok az.
Hmm, bir de zaten üç, aynen daha yeni okulun ilk haftası olduğu için arkadaşlar herhalde çok yazmamışlar.
üç saat var. Şöyle bir not defterim var.
Not defteri.
Hocaların iste-, istediği şeyleri,
Dur, odaklanmak için şöyle basacağım. Heh.
hocaların istediği şeyleri yazıyorum.
Yazıyorsun. Tamam. Aslında anneciğim sen onların hepsini tek sayfaya yazabilirdin. <laughs> Neden üç dört sayfaya yazdın?
Sığdıramadım.
Şöyle biraz daha küçük küçük yapsan sığardı aslında.
Teneffüste arkadaşımla gemi yaptık.
Çok güzel olmuş.
Böyle. Kalem kutum.
Kalem kutun Tuana ile aynı mı bu arada?
Evet.
Tuana ile kalemlikleri aynı.
Bakın şöyle içinde Duckstil var.
Eflin'in kalemliğinde daha çok şey var sanki.
Kalem var. Evet.
Doldurmuş birazcık.
Duckstil seti var direkt işte.
Annem bunların hepsini kullanıyor musun sen?
Evet.
Ha?
Ben renkli yazıyorum biraz.
Ciddi misin? Kullanıyor musun hepsini? Tamam.
Sosyal bilgiler devlet kitabımız.
Evet, kitabımız var. Bu arada Eflin altıncı sınıfa gidiyor arkadaşlar. O ne? Ter bak defterin kabını.
Bu
<laughs> Anneciğim defterlerin kaplarını tam kapalı koyalım. Tamam mı çantamıza? Tamam mı kuzum?
ha bu bizim <laughs> şey oynamıştı. Bir, ha bu e, sosyal galiba. Birey toplumu diyor çünkü.
Evet.
Önünde de isim şehir hayvan var. Boş derste oynamıştık artık.
Tamam. Evet, Eflin'in defterlerini görüyoruz Tuana bu arada. Nasıl düzeni var onları görmeye çalışıyoruz.
Masal ve destan, masal ve destanlar kitabı. Burada yazdıklarım hikayeler var. Böyle bir hocanın imzası.
Öğretmeni imzalamış. Çok güzel.
Burada da benim yazdığım hikayeler var.
Tamam. Aferin sana Eflin.
Bu da masal ve destanlar devlet kitabım.
Devlet kitabınız. Evet. Bu kadar mı? Çantanın yanlarında bir şeyler var mı? İş cebinde bir.
Su kitabım var. Ay su kitabı.
Su kitabın. <laughs>
<laughs> Kafam karıştı.
Su kitabı. Su kitabı.
Evet, su kitabım.
Su gibisin. Su gibisin.
Suyum var.
Eflin her gün onu götürüyor arkadaşlar.
Evet.
Su olarak evden dolduruyoruz.
Yelpazem var.
Yelpaze sıcak.
Bozulmuş biraz. Biraz bozulmuş.
Sıcaklarsa okulda yelleniyor.
Ama biraz bozulmuş ya.
Tabii. Yelleniyor deyince aklıma anneannemin dedikleri geliyor.
<laughs> Yelleniyor.
Doktor bana.
<laughs> Yellen dedi.
Aha! Neden hatırlatıyorsun? Başka bir şeyim.
Ya annem yapma, ne yapıyorsun? Çantanın içi temiz mi? Ay temizmiş.
Başka bir şeyim yok.
Ay çok şükür. Her şeyi silkiyor zannettim.
Şimdi ben...
Arkadaşlar bayılacağım şimdi ya.
Halıya aklım çıktı.
Ayağım çok acıyor. Ne olacak bu iş?
Ay Tuana, sen de anneciğim.
Nasıl beğendiniz mi?
İnşallah geçer.
Ayağımı böyle ben.
Hangimizin çantasındaki eşya?
Batikon. Batikon.
Ayağımı alçıya aldırıp gideceğim okula.
Nasıl arkadaşlar? Çantanın, hangimizin çantasını daha beğendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. on bin like istiyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Aynen arkadaşlar. Kimin çantasını ve çantasındaki eşyaları beğendiniz yorumlara yazın. Like atmayı da unutmayın.
Burnum akıyor.
Aa, hadi bakalım koş. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.